Bizlerle birlikte. Tolunay Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Pelin Hanım, teşekkür ederim.
Evet, e, halka arz sonrasındaki süreç nasıl geçti, isterseniz burayla başlayalım.
Tabii öncelikle halka arz sürecimizi e, biraz e, belirtmek istiyorum. Halka arz sürecini çok başarıyla geçirdik. E, o dönem gerçekleşen en başarılı halka arzlardan biri olarak nitelendirildi. E, tahtadan satış yöntemiyle çıkmıştık ve yaklaşık yüz yirmi binin üstünde bir e, yatırımcı şirketimize güvendi, yatırım yaptı. E, halka arz sürecinden hemen sonrasında tabii e, hızla çalışmalarımızı halka arz sırasında açıkladığımız stratejiler doğrultusunda sürdürdük. Özellikle ekibimizi e, büyütmeye, genişletmeye çalıştık. E, yurt dışı operasyonlarımızı büyütmek, geliştirmek adına adımlar attık. Çeşitli ülkelerde satış temsilcileri görevlerine başladılar. Özbekistan ofisimizi açtık. E, bunun dışında Ar-Ge merkezi başvurusunu başlattık. İnşallah bu yılın ilk yarısı sonuna kadar Ar-Ge merkezi olacağız aynı zamanda. Bununla birlikte iki tane iştirak yatırımımız oldu. MikroS ve Niket firmalarına iştirak ettik. MikroS firmasının yüzde elli birini e, satın aldık. E, Niket e, Batarya Teknolojileri firmasının da e, yaklaşık yüzde onuna iştirak ederek e, halka arz sonrasını oldukça hareketli ve yoğun geçirdik.
Tolunay Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Kutay Korap ben de BloombergHT araştırmadan.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Benim de iki tane size sorum olacak kısa bir şekilde.
Tabii.
Bunlardan biri iki bin yirmi yılı biraz ekstrem bir yıldı. O yüzden hani satışlar tarafını merak ediyorum. iki bin yirmi bir yılına geçtiğinizde yurt dışı satışları çok daha minimal arttı. Özellikle yurt içi satışlarının bilançoyu çok net bir şekilde desteklediğini gördüm. iki bin yirmi iki yılında yurt dışı satışları tekrardan bir ivme kazanır mı? Bu tarafı sormak isterim. Artı bir de merak ettiğim konu şu, Borsa İstanbul'da şu an temettü dönemi.
Tabii.
Şirketler temettü e, dağıtım rakamlarını paylaşıyor. Siz YEO Teknoloji olarak önümüzdeki dönemlerde e, bir temettü dağıtım kararı alır mısınız? Veya bedelsiz sermaye arttırımı kararı gibi bir e, süreç takip eder misiniz? Ne dersiniz?
Tabii. Ya öncelikle e, tespitiniz doğru. E, pandemi etkisiyle birlikte e, operasyonlarımızı bilinçli olarak geçtiğimiz yıl e, bir miktar yurt içine daha fazla yönlendirdik. Bunun etkisiyle de yurt içi satışlarımız yurt dışı satışlarımıza göre daha fazla arttı. Dolayısıyla e, yaklaşık yüzde kırk yurt dışı, yüzde altmış yurt içi şeklinde bir gerçekleşme oldu. E, bu yılda benzeri bir tablo e, göreceğiz gibi duruyor. Yani yüzde kırk elli arası e, yurt, yurt dışı, yüzde elli altmış arası yurt içi gibi bir e, hasılat öngörüyoruz. Ama özellikle iki bin yirmi üç yılıyla birlikte yurt dışı e, satış gelirlerimizin çok daha yukarı gideceğini tahmin ediyoruz. Çünkü pandemi etkisini artık geride bıraktık diye düşünüyoruz. E, bu dediğim gibi bilinçli olarak yapmış olduğumuz bir tercihti.
E, temettü konusunda ise şöyle, biz halka arz sürecinde de özellikle bunu belirtmiştik. Temettü her yıl düzenli olarak temettü veren bir şirket olmayı arzu ediyoruz demiştik ve e, bu yöndeki e, sözümüzü e, bu yıl itibariyle gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz hafta KAP'ta da bunun duyurusunu e, yaptık. E, on beş milyon liralık bir temettü dağıtımı yapacağız. Aynı zamanda da yüzde üç yüz bir e, bedelsiz sermaye artışı açıklaması yaptık. E, sermayemizi de yirmi dört milyondan doksan altı milyon liraya çıkartmış olacağız.
Evet, yurt dışı faaliyetlerine de biraz değinmek istiyorum. Yurt dışı faaliyetlerinden bahseder misiniz? Nerelerde yatırım yapmayı düşünüyorsunuz? Ne, hangi alanlarda biraz daha yoğunlaşıyorsunuz? Burada alternatif pazarlar olarak hangi pazarları biraz daha sıralayabiliriz?
Tabii.
Ne dersiniz?
Şimdi biz Y olarak mevcut durumda e, e, Türkiye Cumhuriyetler, Doğu Avrupa, Afrika ve Orta Doğu'da birçok farklı ülkede faaliyet içerisindeyiz e, hali hazırda. Bugüne kadar yirmi beşten fazla ülkede projeler gerçekleştirdik. Bu faaliyetlerimizi yoğun bir şekilde sürdürürken e, önümüzdeki dönem e, halka arz sürecinde de bu konudan özellikle bahsetmiştik. Yeşil Anlaşma, Green Deal ile birlikte Avrupa bölgesi bizim için çok daha önemli ve büyük bir pazar haline geldi. E, son olarak Rusya-Ukrayna savaşı da bu konuda bu konudaki yatırımları çok daha hızlandıracak bir e, etki içerisinde. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönem en önemli hedefimiz Avrupa bölgesinde büyümek. E, özellikle yenilenebilir enerji alanındaki yatırımlar içerisinde payımızı almak istiyoruz. E, örneğin Almanya e, mevcut durumda elli gigawatt olan güneş enerji e, potansiyeli yatırımını, kurulu gücünü e, on yıl içerisinde iki yüz gigawatt'a çıkartacak. Her yıl on beş gigawatt bir kapasite demek bu. Onun dışında İtalya her yıl üç gigawatt bir kapasite e, açıkladı. Dolayısıyla biz de e, Avrupa bölgesinde büyümek istiyoruz. Bu yönde e, yakın zamanda başlayacağımız projeler var. E, şu an sözleşme aşamasına doğru yürüyen e, ve bununla birlikte yılın ilk yarısı sonunda hem Almanya'da hem Romanya'da e, e, ofis açmayı planlıyoruz. Oradaki faaliyetlerimizi daha yoğunlaştırmak adına. Bunun dışında yine daha önceki süreçlerde bahsetmiştik. Ee, İtalya'da e, yenilenebilir proje geliştirme çabalarımız var. E, buradaki süreçler de olgunlaşıyor. E, yaklaşık yüz megawattlık bir portföyümüz var, yüz yedi megawattlık. E, yedi megawattı çok yakın zamanda yapıma hazır hale gelecek. E, yüz megawattı ise yaklaşık bir yıl içerisinde, bir buçuk yıl içerisinde yapıma hazır noktaya gelecek ve aynı zamanda e, Y E O bu projelerle birlikte e, bir yatırımcı kimliğine de kavuşmuş olacak.
Peki büyüme ve farklılaşma stratejiniz nedir Tolunay Bey? Bunu sormak isterim.
Biz stratejilerimizi, büyüme stratejimizi aslında üç D dediğimiz, üç D dediğimiz bir, üç D dediğimiz bir strateji üstüne kurduk. Yani dekarbonizasyon, desantralizasyon ve dijitalleşme. Özellikle demin de bahsettiğim Green Deal süreci birlikte bu konular çok öne çıkmaya başladı. Ülkemizin de Paris Antlaşması'nı artık mecliste onaylamasıyla birlikte artık hem yurt içinde hem de Avrupa'da karbon emisyonu azaltıcı çalışmalar önemli şekilde, hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Biz de bütün çözümlerimizi bu üç alan üstüne odakladık. Ee, özellikle önümüzdeki dönem bu üç alanda odaklanarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Demin de bahsettiğim gibi Avrupa bölgesinde büyüme ikinci konu. Üçüncü konu da Y E O aynı zamanda e, enerji ekosistemi içerisinde yer alan bir firma olarak e, enerji yatırımcısı kimliğine de e, bürünecek inşallah. E, demin bahsettiğim İtalya yatırımları, onun dışında yurt içinde e, öz tüketim amaçlı e, çatı ve araziye kurulabilecek enerji santrallerini yap işlet devret modeliyle e, yatırımcılarımıza sunmak istiyoruz. Bunun dışında e, iştirakimiz olan MikroHES firması e, çok ciddi bir potansiyel oluşturuyor. E, mevcut hidroelektrik santralleri, endüstriyel tesisleri, soğutma suyu çıkışları e, veya çok düşük debili e, akarsulara kurulabiliyor. Burada çok ciddi bir potansiyel var. E, bu yıl e, belli bir kapasiteye ulaşacağız ama özellikle iki bin yirmi üç ile birlikte ciddi kapasiteler öngörüyoruz. Buradaki e, çözümlerimizi de aynı zamanda yap işlet devret şeklinde finansal modellerle birlikte e, sunmak ve karlılığımızı daha yukarıya çıkarmak istiyoruz. Aynı zamanda firmamıza sürekli gelir e, kazandırıcı faaliyetler eklemek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Tolunay Yıldız aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Y E O Yönetim Kurulu Başkanı.